Merhaba Kanaryalar, her şey yolunda mı? Ara transfer döneminde stoper takviyesi yapmayı planlayan Fenerbahçe'de Serdar Saatçi gündeme geldi. Ve sadık bir Fener hayranıysanız ve haberleri kaçırmak istemiyorsanız, kanalımıza abone olun, çünkü ben her şeyin üstündeyim ve sizi en son haberlerle güncelleyeceğim. Stoper bölgesinde yaşanan sakatlıklar sebebiyle sıkıntılı haftalar geçiren Fenerbahçe, Ocak ayında söz konusu bölgeye takviye yapmayı planlıyor. Yerli stoperler üzerinde yoğunlaşan Fenerbahçe'de daha önce Çağlar Söyüncü iddiaları ortaya atılmıştı. Fenerbahçe'nin savunmaya bir yerli aday daha belirlediği aktarıldı. Milliyet'in haberine göre Fenerbahçe'nin bir diğer adayı Serdar Saatçi. Geçtiğimiz sezon başında Beşiktaş'tan Braga'ya bir nokta beş milyon euro karşılığında transfer olan yirmi yaşındaki stoperin Fenerbahçe'nin gündeminde olduğu öne sürüldü. Ve unutma, beğenilerinizi bırakmayın, YouTube'un bu bilgileri sizinle paylaşmaya devam etmesi çok önemli. Tamam mı? Haberde Fenerbahçe'nin Serdar Saatçi için Braga ile görüşmelere şimdiden başladığı detayı yer aldı. Öte yandan Braga'nın Serdar Saatçı'nın transferine sıcak bakmadığı kaydedildi. Bu sezon Braga ile tüm kulvarlarda on maça çıkan Serdar Saatçi, iki asistlik skor katkısı da verdi. Peki Fener taraftarı, Serdar Saatçı'nın takımda yer alması konusunda ne düşünüyorsunuz? Lanterna için çok önemli olduğundan görüşlerinizi yorumlara bırakın. En son güncellemeleri ve haberleri takip etmek için kanala abone olun.